Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine bir klavye incelemesi yapacağız. Benim sevdiğim bir model. Asus ROG ailesinin Scope serisinin RX TKL Wireless Deluxe modeli. İsmi bayağı uzun ama bu tüm kelimelerin bir anlamı var. Scope serisi dedim çünkü birçok klavye var ve hepsinin farklı farklı özellikleri var. İşte RX switch'li olanlar var, NX switch'li olanlar var, bilek desteği olmayanlar var, numpad'i olup olmayanlar var. Bayağı böyle çeşitli bir model. Ama bugün son yıllarda oyuncuların daha fazla tercih ettiği Tenkeyless yani TKL bir model inceleyeceğiz. Özelliklerine ve switchlerine detaylı olarak değineceğim ama şimdi bebişi kutusundan çıkaralım. Evet, reis karşımızda. Ürünün görseli üzerinde alıştığımız ROG kutusu, wireless bir model. İsterseniz dongle'la bağlayabiliyorsunuz, isterseniz Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Bu klavyenin en önemli özelliklerinden biri de ROG'nin RX serisinden optik switchlere sahip olması. Bilmeyenler varsa birazdan göstereceğim. Alıştığımız switchlerden çok çok farklı bir model. Hadi bir yavruyu açalım. Klavyemizi çıkarttım. Kutu içeriğiyle başlayalım. Bir tane garanti kitapçığı, hologramik ROG stickerları, hızlı başlangıç kılavuzu, dişi tip C ve tip A'ya sahip olan dönüştürücümüz, 1.8 metre uzunluğunda, bir ucu USB tip C, bir ucu USB tip A olan örme bir kablo, bilek desteğimiz ve klavyemizin kendisi çıkıyor. Oo, her yer jelatin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son olarak 7. Evet, klavyemiz bu şekilde. İki avuç kadar bir klavye. Gayet kompakt olduğunu söyleyebilirim. Hatta şunu çıkarttığımızda minnacık kalıyor. Klavyenin boyutları şurada çıkacak. Buradan okuyabilirsiniz. Ağırlığı ise 854 gram. Bu tarz bir mekanik klavye için ortalama bir değer diyebilirim. Tabi bu söylediğim bilek desteği olmadanki ağırlığıydı. Bilek desteğini takarsanız da 1055 gram yapıyor. Şimdi bir açalım. Bir tipini görelim ya. Geldi. Şimdi ismi bayağı uzundu klavyemizin. Onların ne olduğunu anlatayım. TKL demek Tenkeyless yani numpad'i olmayan modeller. Deluxe ise bilek desteği olan bir model anlamına geliyor. RX veya NX switch türünü belirtiyor. Bir de tabii ki bildiğimiz wireless var. Buradan da kablolu mu kablosuz mu olduğunu anlıyorsunuz. Bunda her şey var. Yani hem TKL hem Deluxe hem wireless hem RX. Yani genellikle oyuncuların tercih ettiği her şey bu modelde toplanmış. Diğer modellerin de tipleri şurada çıksın. 7-8 tane Scope serisinden model var yanlış bilmiyorsam. Ama biz bugün bu modelle devam edeceğiz. Öncelikle klavyemizin fiziksel özelliklerine bakalım. Klavyemizin tuşları gömülü değil, düz bir plakanın üzerine yerleştirilmiş switchler. Bu şekilde yandan da göstereyim. Ben böyle olmasını daha çok seviyorum çünkü daha rahat temizleniyor. Diğerleri böyle araya falan kaçıyor. Bundan böyle fırçayla geçebiliyorsunuz rahatlıkla. Full alüminyum bir plaka kullanmışlar. Böyle buz gibi. Gayet kaliteli göstermiş. Burada da böyle hologram gibi gözüküyor ama RGB olan bir ROG gözü koymuşlar. Yön tuşlarımız benim tercih ettiğim gibi ayrı bir yerde.
Büyük Enter tuşumuz var. Bu bir artı ve Türkçe karaktere sahip. Şunu bayağı beğendim. Burada fonksiyon tuşları sıralanır normalde ve FN kombinasyonuyla kullandığımız multimedyalar genellikle şurada yazıldığı gibi yan tarafta yer alır ama burada değiştirmişler. Bence gayet mantıklı olmuş. Bir de böyle dörder dörder ayırdıkları için direkt bunun F6 atıyorum işte F9 olduğunu saymanıza gerek kalmadan anlayabiliyorsunuz. Multimedya tuşları burada güzel olmuş. Şurada çok önemli bir detay var. Şu kontrol tuşunun büyüklüğünü fark etmişsinizdir. Oyuncuların en çok kullandığı tuşlardan biri. Özellikle FPS oynuyorsanız sürekli bir parmağınız burada bulunuyor. Windows tuşunu çok fazla kullanmıyoruz ve büyük yapmak yerine bunu küçültüp kontrol tuşunu büyütmüşler. Yine artı puan. Şöyle baktığımızda Republic of Gamers yazısı burada bizi karşılıyor. Arkasını çevirdiğimizde geçenlerde incelediğim Asus ROG'nin Claymore modeliyle birebir aynı tasarım çıkıyor. Çok güzel gözüküyor arkası. Ve burada yükseltme ayakları var. Aa bak burada da kalmış. Ve bunların ucuna da silikon yapmayı ihmal etmemişler. Üst tarafa geldiğimizde burada bir USB dongle'ımız var. Mıknatıslı yapmışlar. Şöyle bıraktığınızda sapasağlam duruyor burada. Hem şarj edebilmeniz için hem kablolu kullanabilmeniz için USB tip C girişi. Burada da bir switch'imiz var. Buradan nasıl kullanacağınızı seçiyorsunuz işte. Dongle'la mı bağlayacaksınız, kablolu mu kullanacaksınız veya Bluetooth'la bağlayacaksanız buradan seçebiliyorsunuz. Ve şunu da belirteyim, Bluetooth'uyla aynı anda 3 cihaza bağlanabiliyorsunuz ve aralarında sadece bir tuş kombinasyonuyla geçiş yapabiliyorsunuz. Yani şöyle bir örneklendirme vereyim. İki tane bilgisayarınız var, bir de televizyonunuz var evde. Hepsini Bluetooth'la bağlayıp tık tık aralarında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Hatta dördüncü cihaz olarak da wireless kullanabilirsiniz. Ve Bluetooth teknolojisi olarak versiyon 5.2'yi kullanmışlar. Yani şu an günümüzdeki en güncel Bluetooth sürümüne sahip. En iyi demek daha doğru olur aslında. Şimdi gelelim Reis'in switchlerine. Şöyle kaldırıyorum. İlk defa görenler şaşırmış olabilir. Normalde alıştığımız switchler böyle artı şeklinde. Bunda ortasını boşaltıp çevresini doldurmuşlar. Böyle Iron Man'in kalbi gibi duruyor. Arc reaktör gibi duruyor. Baksana, bence çok daha şekil. Bu gördüğünüz switchler Asus ROG imzasını taşıyan RX switchler. Şimdi ne fark ediyor diyebilirsiniz. Yani ortadan değil de çevreden aldığı için baskıyı daha dengeli bir basış hissiyatı sağlıyor. Ve RGB kısmı ortada olduğu için ışık direkt doğrusal olarak keycap'lere gidiyor ve çok güzel bir aydınlatma sağlıyor. Aynı zamanda aşağıdan saçaklanmıyor. Yani klavyeye baktığınızda sadece tuşların aydınlandığını görüyorsunuz. Yani diğer switch'e göre aslında çok daha mantıklı bir switch bu. Neden öyle tasarlanmış hep switch'ler bilmiyorum. Bunu düşünen mühendis baba helal olsun. Mantıklı hareket olmuş. Şimdi RX switch'lerin şu an için iki modeli var. Bir RX kırmızı yani red, bir de RX mavi yani blue var. Elimdeki modelde RX Red switch'ler var. Lineer, böyle çok sesli olmayan bir switch türü. Eğer ses seviyorsanız tabii ki maviyi tercih etmeniz lazım. İçindeki tırnak yapısı sayesinde böyle clicky dediğimiz çıkı çıkı sesini alıyorsunuz. O biraz benim başımı ağrıtıyor. Ve switch'ler 40 gramlık bir basış hissiyatına sahip. Böyle çok kuvvetli basmanıza gerek yok. El yoran bir model değil. Özellikle yazı yazıyorsanız da bu tarz klavyeleri tercih etmenizde fayda var. Ve switchlerin her biri için 100 milyonluk bir basış ömrü var. Bitiremeyeceğiniz bir şey bu bu arada. Ve başında söylemiştim, bu switchler optik mekanik switchler. Diğer mekanik switchlerden tek farkı iletim hızı. Bu klavye rahatlıkla 1 milisaniyenin altında tepkime yapabiliyor. Normal internetle fiber internet arasındaki fark gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama 1 milisaniyeyi sabitlemişler. Fakat şöyle bir durum var. Kablosuzda da aynı gecikmeyi veriyor. Yani çok muazzam bir şey bu bu arada. Tuşları da şöyle göstereyim. Çift baskı yöntemiyle yapılmış. Yani iki farklı materyalle basılmış. Üstündeki boya değil. O yüzden silinme olmuyor. Şimdi de bilek desteğimize gelelim. Modüler, istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Tamamı suni deri ve içinde yumuşacık bir süngeri var. Bayağı etli. Şurada da ROG gözünün işlemesi yapılmış. Mıknatıslı bir şekilde oturtuyorsunuz. Gayet güzel kullanımı, yüksekliği de gayet okey. Daha ergonomik, daha sağlıklı bir kullanış sağlıyor size. Şimdi bir switchlerin sesine bakalım. Şimdi hızlıca bir ışıklarına ve modlarına da bakalım. Tüm switchlerimiz RGB, yani ayrı ayrı kendi renklerini verebiliyor ve aynı zamanda Aura Sync desteği var. Adreslenebilir RGB olarak düşünebilirsiniz. Yine başka Aura Sync destekli ürünleriniz varsa Armoury Crate programını kullanarak senkronize bir şekilde ışıklarını yakabilirsiniz. Atıyorum işte kırmızı yanıp sönünce ekran kartınızda, işte anakartınızda varsa mouse'unuz, kulaklığınız hepsi aynı anda o şekilde yanıp sönüyor. Veya işte renk geçişlerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir tepe ışığını kapatalım. Zımba gibi böyle çok net gözüküyor. LED direkt transparan bölüme vurduğu için acayip kuvvetli ışıklar. Fn aşağı yön tuşu kombinasyonuyla parlaklığını kısıp tamamen kapatabiliyorsunuz. Tam tersi yukarı bastığınızda da yükseliyor. Toplamda 4 kademesi var. Sağ ve sol tuşlarını kullanarak da modlar arası geçiş yapıyorsunuz. Burada böyle gökkuşağı dediğimiz güzel hafif bir geçiş var. Bastım. Aa, iyiymiş ha. Bu efekt çoğu klavyede var ama bunda biraz daha farklı. Oha, çok iyi değil mi? Epilepsi ha. Efendim, devam. Bastığınız tuş grubu yanıyor ve ardından sönüyor. Böyle yıldız efekti var. Ya bunlar biraz şov. Böyle başka bir mod var. Değişik bir koreografiye sahip. Bunu gece pek kullanamazsınız çünkü çoğu yeri sönük kalıyor. Aa, Matrix geldi. Şimdi diğer tarafa doğru gidelim. Gökkuşağındaydık. Renklerin böyle döndüğü bir efekt. Yanıp sönme efekti.
Sabit, statik. Ve bu kadar. Çok aşırı fazla efekt olduğunu söyleyemem. 9-10 tane efekti var. Ama çok da fazlası gerekli değil açıkçası. Böyle gerekenleri koymuşlar, sınırlandırmışlar. Şimdi kablosuz bir versiyon olduğu için tabii ki bir bataryası var ve pil ömrüne geleyim. Eğer Bluetooth modunda kullanırsanız ve ışıkları kapalı kullanırsanız 145 saat, ışıklarını açarsanız 84 saat. Dongle'la yani 2.4 GHz bandını kullanarak kablosuz bağlarsanız aydınlatma kapalıyken 137 saat, açıkken 76 saat. Çok iyi değerler bu arada. Yani 76 saat diyorum, işte taktığınız 3 gün sonra pili bitiyor anlamına gelmiyor. Bu kullanım süresi. Zaten siz yaklaşık 30 saniye kullanmadığınızda kendi kendine bekleme moduna alıyor. Yani günde 4 saat kullandığınız senaryoda bile bir aydan daha fazla gidiyor pili. Hemen bir Bluetooth bağlantısını da göstermek istiyorum. 8, 9 ve 0 tuşlarının yan tarafında Bluetooth 1, 2, 3 ikonlarını görüyorsunuz. Bu cihazlar arası geçişleri sağladığınız tuşlar. FN kombinasyonuyla çalışıyor. Ama öncelikle Bluetooth modunu almanız gerekiyor. Bluetooth modunu aldım ve Bluetooth 1 yanmaya başladı. Telefonunuza bile bağlayabilirsiniz. Direkt burada çıktı. Eşliyorum ve direkt bağlandı. Yani gayet gecikmesiz, gayet hızlı. Şöyle göstereyim. Ve bir özelliğini daha göstermek istiyorum. Bastığınız tüm tuşları aynı anda algılayabiliyor. Atıyorum ikinci bir cihaza geçmek istediniz. FN 9'a bastığımda diğer cihaza bağlanıyor. Hatta bağlayalım, deneyelim. Evet, şu an bilgisayara bağlıyız. Yine gecikmesiz bir şekilde yazıyorum. Şimdi FN 8'e basıyorum. Geçti. Yaklaşık 1-1,5 saniyelik bir geçiş süreci oluyor. Bu da gayet makul bir süre. Tekrar laptopa geçiyorum. Geçti. Bluetooth'ta hatta üçüncü başka bir cihaz daha bağlayabiliyorsunuz. Onu da FN 0 kombinasyonuyla seçebiliyorsunuz. Söylediğim gibi birçok modeli var Scope serisinin. Çok oyun oynuyorsanız, fazla böyle numpad'le işiniz yoksa TKL modelini tercih edebilirsiniz. Neden TKL tercih ediliyor? Kısa olduğu için burada mouse'a daha fazla alan bırakıyor. Normalde burada bir numpad olsa elimi daha da uzaklaştırmak zorunda kalacaktım. O yüzden zaten oyuncular TKL tercih ediyor. Ürünün linkini aşağı açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan daha detaylı inceleyebilirsiniz. Dilerseniz de satın alabilirsiniz. Çok premium bir klavye olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hem işçiliği, hem malzeme kalitesi, hem sunduğu özellikler bakımından üst segment bir oyuncu klavyesi olmuş. Klavye hakkında merak ettiğiniz başka bir şey varsa, benim değinmeyi unuttuğum bir şey varsa aşağı yorumlarda sorabilirsiniz. Hadi bakalım. Neyse. Yanında iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.